Ağrın var mı hayatım?
Yok Özlem abla.
Tamam canım. Sen şimdi biraz dinlenmene bak, olur mu?
Özlem Hanım, durum nasıl?
Aynı, bir değişiklik yok.
Size minnettarım gerçekten. Kızım için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz.
Aslında ben de bu konuyu açmak istiyordum size Zafer Bey.
Hangi konuyu?
Sizi başka bir doktora yönlendirmek zorundayım.
Neden?
Önümüzdeki ay evleniyorum. Evlendikten sonra da eşimle İzmir'e yerleşeceğiz.
Ama Seda ile hep siz ilgilendiniz. Başka doktor olmaz. Yani hem sizi çok seviyor. Benim yapabileceğim bir şey varsa maddi anlamda.
Yok hayır, durumun parayla bilgisi yok. Zaten hep hayalimiz İzmir'e yerleşmek. Oradan bir ev aldık, evlendikten sonra da taşınacağız. Ama emin olun ben size çok iyi bir doktor bulacağım.
Seda'yı bırakmayın. Size ihtiyacı var.
Gerçekten çok zor görünüyor. Lütfen anlayış gösterin. Müsaadenizle.
Hayırdır Zafer Bey? Bir sorun mu var?
Özlem Hanım'ın evleneceği adamı bir araştır bakalım.
Peki Zafer Bey.
Sadrettin'den haber var mı?
Aradı biraz önce. Öğleden sonra gelecek.
Özlem.
Selam canım, ne haber?
İyidir senden.
Bir şey soracağım. Ne oldu senin bu İngiltere işi? Vazgeçtin galiba.
Yo, hayır. Niye sordun?
Kesin gidecek misin peki?
Bilmiyorum. Yani. Niye soruyorsun?
Bir yerlerde buluşup bir konuşalım mı? Vaktin var mı?
Var var, müsaitim bugün.
Ha, tamam o zaman saat 2'de Kadıköy olur mu?
Anlaştık, görüşürüz.
Alo.
İlk günden işe geç mi kaldın sen?
Hangi iş ya?
Hani bahsetmiştin ya. Yaşlı tonton ihtiyar hani.
Geç kaldım.
Poyraz. Alo. Deli yüzüme kapattı ya.
Ya ben telefonu senin suratına mı kapattım az önce?
Evet.
Ya pardon, kusura bakma.
Alo. Alo. Aa. Ay yine kapattı yüzüme ya. Deli mi ne? Yok ben bunu kesin boğarım.
En sevdiğin yeri okusana bana.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Seni etkilemeye çalışıyorum.
Sevgili Bilge, bana bir mektup yazmış olsaydın, ben de sana cevap vermiş olsaydım. Ya da son buluşmamızda büyük bir fırtına kopmuş olsaydı aramızda ve birçok söz yarım kalsaydı, birçok mesele çözüme bağlanamadan büyük bir öfke ve şiddet içinde ayrılmış olsaydık da...
Yazmak, anlatmak, birbirini seven iki insan olarak konuşmak kaçınılmaz olsaydı. Sana durup dururken yazmak zorunda kalmasaydım. Bütün meselelerden kaçtığım gibi. Uzaklaşmasaydım senden de. Oğuz Cumatay. Bana şans dile. Hadi kaçtım ben.
Günaydın Poyraz Bey evladım.
Günaydın albayım.
Sana bir şey göstermem lazım.
Ama benim şu an çok acelem var ve gerçekten gitmem lazım. Akşam baksam olur mu albayım?
Canım 2 dakikanı almaz. Bir şey söylersin yeter. Bir dakika bekle. Bak bak bunu dün gece çalıştım ve bunu yaptım. Nasıl olmuş bak bakalım.
Albayım? Şuradaki adam sen misin ya?
Oh, tabii tabii canım. <laughs> Paşamla birlikte Conk Bayırı'nda. Bak şurada bir İngiliz zırhlısı var. Gördün mü?
Ha.
Nasıl olmuş?
Yani vallahi İşte hislenmedim desem yalan olur vallahi. Elinize sağlık albayım.
Sağ ol evladım. <laughs> İnşallah bu gece de büyük taarruzu çizeceğim.
İnşallah albayım, inşallah. Bunun ikinci Cihan Harbi, hatta Kıbrıs Harekatı'na kadar yolu var. Ben müsaadenizi istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.